Merhaba arkadaşlar. Ben aptal arkadaşınız TheKedy. Namı değer Selim. Namı değer Gülhan. Bugün sizlerle birlikte FNAF 2 çekiyoruz. Ama bir sıkıntı var. Ben FNAF 2'nin ilk gecesini çektim.
Hello?
Ama kaydı almayı unutmuşum.
See, I problem?
Bak sen şu Allah'ın işine.
You're a natural.
Yani.
By now, I'm sure you've noticed the older model sitting in the back.
Vay canına. Ne kadar da. What the sigma?
Those are from previous location, and we just use them for parts now.
<laughs> Ya.
To repair them. They even tried retrofitting them with some
İnşallah mikrofonum açıktır yani.
so ugly.
<laughs> Açık.
Now,
Ama inşallah.
So the company decided to get rid of them
Yani çektiğime emin edebilirim ama çekmemiş işte.
super kid friendly. Those older ones should walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too.
Öf ya.
So whatever.
Aa, bu gece Foxy açılıyor.
I loved those old Did you ever see Foxy the Pirate?
Doğru. Foxy.
Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Hey, listen. That one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time. Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something. Come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be. It might hold him in place for a few seconds. That glitch might have carried over to the newer models too. One more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking anywhere.
Damn!
I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box. Anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Biz Foxy diye anlaştık ama Mangle demedi ki sen. O hello, hello, hello no. Damn man! Damn! What a gentleman man! What a sigma man! What the sigma? Foxy? Selektör.
Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok şu an ya. Foxy mi geldi? Yo. Foxy. Aa! Aa! Aç! Selektör! Ben bu oyunu en son oynadığımda bu kadar stres verici değildi. Abi. Kim geliyor Bonnie? Aa, az önce Mangle aynı yerdeydin sen.
Ya abi, şu kadar kaldı ya. Aa! Beni yine bir şeyin içine koydular arkadaşlar. 7 dakika video mu olur? Bir dakika lan. Bir gece 3 saniye kalmış lan gecenin bitmesine. 3 saniye. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben bu geceyi bir daha tekrarlamak istemiyorum. Bir şeyler koyarım videonun sonuna. 8 dakika yaparım belki, bilmiyorum. Yani. Hepinize arkadaşlar. Oğlum bu ne? Oha! Bekle bir dakika ya, dur. OBS kendine gel oğlum. Bu ne biçim kamera ayarı? Videoya girdikten sonra fark ettim ya. Heh.